Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış aylarının vazgeçilmezi arabaşı tarifimi paylaşacağım. Bir bütün horozum var. Şimdi bu horozumu parçalayıp haşlamak üzere tencereye alacağım. Etlerimin üzerine geçecek şekilde su dolduruyorum tencereme. Evet. Ocağa aldığım tenceremin kapağını kapatıyorum. Kefi gelinceye kadar bu şekilde kaynayacak. Etimizin kefi gelmeye başlamış. Kapağını açıyorum. Horozumuzu ben çok iyi temizlediğimiz için bakın kefi bile çıkmadı arkadaşlar. Kefini aldığım horozumu pişmeye bırakıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Tenceremizi bir kontrol edelim. Evet. Horozumuz lokum gibi pişmiş arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu yapmaya devam edelim. Arabaşımızın hamurunu yapacağız şimdi. Arabaşımızın hamurunu yapıyoruz. Malzemeleri 3 su bardağı su, 1 su bardağından biraz fazla un. Unları karıştırmak için 2 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz 3 su bardağı suyumuza. Ocağımızın altını açıp suyun kaynamasını bekliyoruz. 2 su bardağı suyumuzu, soğuk suyumuzu kabımıza alıyoruz.
Bir su bardağı unumuzu ekliyoruz. Artı yarım çay bardağına yakın unumuz daha var. İyice bunu bulamaç kıvamına getiriyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alacak. Kaynayan suyumuza hamurumuzu ekledik. İyice karıştırıyoruz topaklanmasın diye. Güzel olmadı. Muhallebi gibi oldu bak. Bu kıvamda olacak. İyice kaynaması gerekiyor ki un kokusu falan kalmasın. Göz göz oluncaya kadar pişireceğiz. Hamurumuzu iyice pişiriyoruz hanımlar. Un kokusu kalmasın diye. İyice kaynıyor. Bak, baloncuklar çıkıyor. Fıtır fıtır hamurumuz kaynıyor. Böyle göz göz olduğu zaman hamur pişmeye yakın demek. Soğuk suya hamurumuzdan bir parça alıyoruz. Hamurumuz dağılmıyorsa hamurumuz pişmiş demek. Evet, hamurumuz pişmiş. Hamurumuz çok güzel pişti hanımlar. Islattığımız tepsiye hamurumuzu alıyoruz.
Şöyle biraz tepsimizi sallıyoruz. Hamurumuz güzelce yerleşsin diye. Tepsiye döktüğümüz hamurumuzu soğumaya bırakıyoruz. Haşlayıp soğuttuğumuz tavuğu didiyoruz. Önce derilerini ayıklayalım. Hoş bir görünüm olmaz çorbanın içinde. Horoz suyunu kaynamaya bırakıyoruz. Arabaşımızın meyanesi için 4 yemek kaşığı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı tepeleme salça, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 200 milim bardakla 16 bardak horozumuzun suyu var. Meyanemizi kavurmak için ocağımızın altını açıyoruz. Sıvı yağımızı tavamıza alıyoruz. 4 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz.
Unumuz biraz sararıncaya kadar sıvı yağla kavuruyoruz. Daha sonra tereyağımızı ekleyeceğiz. Unumun rengi sarardı. Kokusu da yavaş yavaş çıkmaya başladı. Ben bir yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Kavurduğumuz meyanemize bir tepeleme yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz.
Benim salçam ev salçası olduğu için tuz eklemeyebilirim. Biraz tuzlu. Arabaşımıza tuz eklemeyebiliriz. Bu tarafta da suyumuz kaynadı. Bu tarafta da horozumuzun suyu kaynadı. Sosumuz bulgur gibi dağıldı. Kavrulmuş olduğunu anladık şu an. Ocağın altını kapatıyoruz. 2 su bardağı soğuk su ekliyoruz. Açayım. Ocağın altını tekrar açıyorum. Kapatma sebebim bir tehlike olmasın, bir yer elim falan yanmasın diye kapattım. Toz biberimizi ekliyoruz. Meyhanemize su ekliyorum biraz. Kaynayan et suyumdan. İyice eziyorum şimdi. Meyhanemiz tamam. Tenceremiz.
Topaklanmaması için iyice karıştırıyoruz. Bu şekilde pürüzsüz bir kıvam alıyor. Kaynamaya bırakıyoruz. Ayıkladığımız etimizin tamamını tenceremize alıyoruz. Tenceremiz 10-15 dakika kaynayacak bu şekilde. Ocağımızın altını söndüreceğiz. Arabaşımız pişti. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Buzdolabında soğuttuğumuz hamurumuzu şimdi kareler şeklinde keseceğiz. Evet. Hamurumuza bakalım. Hamurum çok güzel olmuş arkadaşlar. Hamurumuz ipek gibi olmuş. Servis tabağımıza alalım. Arabaşıyla birlikte ikram edeceğiz. Arabaşımız servise hazır. İsteğe göre limon sıkarız arabaşımıza. Limonlu sevenler. Arzuya göre acı biber atarak bu şekilde. Hamurundan şöyle alıyoruz. Arabaşımızı bu şekilde tüketiyoruz arkadaşlar. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Videomu beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen.